Hayırlı işler. Arkadaşlar sol tarafta Çin malı, sağ tarafta Philips var arkadaşlar. Flash yazılımını yapacağız Philips'i. Sağ taraftaki, sol taraftakilerle arkadaşlar. Tablet versiyonunu yapacağız. Biraz izleyin arkadaşlar. Ondan sonra başlayalım. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. İlk önce Onvo'dan başlayacağız arkadaşlar. Onvo'yu bir çözelim. Philips devam etsin.
Şimdi arkadaşlar Philips sonra yapacağız. İlk önce Onvo'dan devam ediyoruz. Enerjiyi çekiyoruz. Çektik. Onvo'yu yapacağız arkadaşlar. Konsola basıyoruz. Enerjiyi takıyoruz. İşlemci de durduktan sonra Recover'a basıyoruz. Sonra arkadaşlar factory reset yapıyoruz. Yes diyoruz. Power off'a basıyoruz. Power off'a bastıktan sonra arkadaşlar şu anda işlem bitirdi. Onvo'yu takıyoruz. Onvo'yu arızasını tamamladıktan sonra Philips'e geçeceğiz arkadaşlar. Tablet versiyonu da Onvo bitiyor arkadaşlar birazdan. Tablet versiyonu arkadaşlar 20.000 lira. 4 tane yazılım var. Bu yazılımı Bluetooth modülle birlikte gönderiliyor. Kutuya siz yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Onvo tamamlandı. Philips'e geçeceğiz birazdan. Onvo sağlıklı bir şekilde arkadaşlar MMC sökmeden işlem yapıldı. Arkadaşlar tablet versiyonu alanlarına bu Bluetooth modül gönderiliyor yazılımlı. Bilgisayar versiyonu alanlara yenilenmiş bilgisayar yüklediğimiz 25.000 lira bu gönderiliyor. Flash yazılım alanında kendi alıyor arkadaşlar. Robot süpürge içinde kendi alıyor. Şimdi Onvo tamam arkadaşlar. Philips'e geçiyoruz. Philips arkadaşlar flash yazılımıyla halledeceğiz. Şimdi arkadaşlar sade ben Philips yapacağım diyorsanız MMC komple bile çökse arkadaşlar nasıl yapacağınızı sana size göstereceğim. Şimdi bu TeraTime'ı aşağı indirelim. Flash yazılımı kapatalım.
Bunu da kapatalım arkadaşlar, Flash Tool yazılımını. Şu ekrana bir bakalım arkadaşlar. Şöyle biraz canlı yapalım ekranı. Şimdi arkadaşlar ben size böyle bir tane Flash Tool, sadece Flash Tool yazılımı alırsanız, ben şimdi eski aktivasyon yaptığımı siliyorum. Sadece işte tablet versiyonu aldım. Flash Tool yazılımı da almak istiyorsun. O zaman 5000 liraya geliyor. İki tane bilgisayara lisanslıyoruz. Sadece Flash Tool yazılımı almak istiyorsan, Philips işte Mediatek işlemcilerin hepsini yapayım diyorsan, işte AUX'tur, Diş'tir, komple çöktüğünde arkadaşlar. Çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın Flash Tool yazılımı burada şu anda. Çıkarttığımız Flash Tool yazılımını arkadaşlar ben size gönderdikten sonra böyle çıkartıyorsunuz. Flash Tool yazılımına bastığınız zaman arkadaşlar aktivasyon isteyecek. Buraya bir tane key açacak şimdi. Bakın attı serial key diye. Bastık, açılmıyor arkadaşlar. Aktivasyon istiyor. Buradaki serial key dosyasını bana WhatsApp'tan gönderiyorsunuz. Ben lisans programım var arkadaşlar. Bunu gönderdikten sonra sizin lisans serial key dosyasını indiriyorum. Masa üstüne koyuyorum. Lisans programımı açıyorum. Sizin gönderdiğiniz bu dosyayı arkadaşlar. Şu anda lisansınızı onayladım. Burada key dosyasınızı arkadaşlar size gönderiyorum. Bu sizin o gönderdiğiniz bilgisayardaki arkadaşlar key dosyası. Yani bilgisayar bozulana kadar devam. Şimdi bu key dosyasını arkadaşlar buna sürüklüyorsunuz içine böyle. Bakın sürükledikten sonra bırakıyorsunuz. Bıraktıktan sonra arkadaşlar Flash Tool'a tıkladığım zaman şuradaki serial key'i de silmiyorsunuz. Kendi gidiyor. Bastım arkadaşlar. Şu anda lisansımız yapıldı. Bunu kaydedip arkadaşlar bilgisayarınıza format atsanız bile kullanabiliyorsunuz. İki tane bilgisayar hakkınız var arkadaşlar. Şimdi Philips'i yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada televizyon sürekli kapanıp kapanıp açılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz izlediğiniz videonun başında. Şimdi televizyonun fişini çekiyoruz. Çektik fişi arkadaşlar. ESC'ye basıyoruz. İşlemci de durdu. Enter'liyoruz. TerraTime'ı kapatıyoruz arkadaşlar. Flash Tool'u aktif hale getiriyoruz. Aktif hale getirdikten sonra üst tarafı siliyoruz. Küçük E yazıyoruz arkadaşlar. MMC'nin içini şu anda sileceğiz arkadaşlar. Erase yaptık arkadaşlar. Küçük E'nin devamına erase yazıyorum.
Şu anda MMC sildim arkadaşlar, içini komple. Erase'yi siliyorum buradan, flash tool kapalı konuma getiriyorum. TerraTime açıp silip silinmediğini anlayacağız arkadaşlar. Setup'a bastım. Serial port'a basıyorum. 115.200'e bastım. Şimdi arkadaşlar bakalım. MMC komple sildik mi anlayacağız. Televizyonun fişini çıkartıyorum. Takıyorum arkadaşlar. Şu anda MMC sildik arkadaşlar. Onvoy'da videonun başındayken yapmıştık. Sildiğine emin olduktan sonra arkadaşlar. Şimdi boot yükleyeceğiz buna. Yeni boot. Enerji çıkartıyorum. Bak yine takacağım. Taktım arkadaşlar. Burada zaten sistem fault hata diyor. MMC silinmiş diyor arkadaşlar. TerraTime kapatıyoruz hemen. Flash tool yazılımını arkadaşlar aktif ediyoruz. Şuradaki kırmızıyı yeşil konuma getiriyoruz. Buradan dosya seçiyoruz arkadaşlar. Masaüstünü seçiyorum. Burada TPM 18.1 LA boot var arkadaşlar. Basıyorum hemen. Yüklemeye bastığım zaman şu anda arkadaşlar MMC boot'u yüklüyor arkadaşlar. Philips'ler arkadaşlar komple atmayla uğraşmıyoruz. Standby yazılımı var elimizde. Arşiv veriliyor size zaten arkadaşlar. Tablet versiyonu da alsan, PC versiyonu da alsan, Flash tool yazılımı da alsanız arkadaşlar, size Google Driver'dan arşiv veriliyor. Sizin kendi mailinizi indirebiliyorsunuz. Başka bir linki mail verip indiremezsiniz. Size ait arkadaşlar. Başka bir bilgisayardan indirildiğini tespit edersek iptal ediyoruz. İndirme şeyinizi arkadaşlar kullanıcını kapatıyoruz. Yani istediğiniz dosyayı indirebiliyorsunuz. Verdiğimiz Google Driver'dan. İşte benim elemanlarım var. İşte onların da mailini aktif. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tek maille aktif ediyoruz. Google Driver'daki yazılımları oradan indiriyorsunuz. Farklı bilgisayarlardan indirildiğini zaten arkadaşlar mail açıldığı zaman ID numarasından tanıyoruz. Öyle bir şey olursa da iptal ediyoruz arkadaşlar. İndirme özelliğinizi kaybediyorsunuz arkadaşlar. Teknik destekte sorun yok arkadaşlar. Şimdi MMC boot'u yükledik arkadaşlar. Flash tool'u kapalı konuma getireceğiz. Bakın şu sarı var ya, sarıyı kırmızıya aldık. Aldıktan sonra arkadaşlar TerraTime açıyoruz. Boot'u yüklemiş mi buradan takip edeceğiz arkadaşlar. Bunun görevi boot'u takip etmek. 115.200'e bastığımız zaman Getiriyoruz buraya. Şimdi bakalım. MMC boot'u yükledi mi? Enerji çekiyoruz. Takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 5 gün sonra fiyatlar artıyor. Şu anda tablet versiyonu arkadaşlar 20.000 lira. PC versiyonu 25.000 lira. Flash yazılımı 10.000 lira arkadaşlar. Bunların hepsine de Google Driver'dan arşiv veriliyor. Tablet versiyonu alanlara bilgisayar ve flash yazılımı 5000 liraya geliyor arkadaşlar. İki tane bilgisayar aktivasyon yapılıyor. Şu anda Philips logosunda kaldı arkadaşlar. Enerji çıkarsak taksak da kalır arkadaşlar. MMC komple sildiğimiz için şimdi standby yazılımı yükleyeceğiz. Google Driver'daki arşivden indirdim arkadaşlar şimdi. Bu flash belleğe yükledim. Hazırca duruyor. Geliyorum arkadaşlar. Takıyorum buradan. Taktım arkadaşlar. Taktıktan sonra biraz bekliyoruz. Bekledikten sonra arkadaşlar enerjiyi çıkartıyoruz. Geri takıyoruz. Kendi arkadaşlar MMC komple silmezsek standby yazılımına gerek yok. Hani içini temizlediğimiz için arkadaşlar televizyonun kapağını bile açmadan yapabiliyoruz. Arkadaşlar şu anda tarama yapıyor. Flash Write diye yazacak. Bu bağlantıları çıkartıp arkadaşlar sadece flash'ı takıp kendi bitiriyor zaten. Bu flash yazılım programını alanlar arkadaşlar şu aparatı biz göndermiyoruz. Kendi alabiliyor arkadaşlar. 200-300 TL bir şey civarında. Tablette Bluetooth versiyonu olursa bu yazılım olduğu için bunu da biz gönderiyoruz arkadaşlar. Tablet Bluetooth modülü alanlar kutuya müşteri kendi yerleştiriyor. Bir tane VGA soketi koyuyor. Hazır kabloları var. Ya kendi alıyor ya da kendi yapıyor arkadaşlar. Bu tablet versiyonunda yapılan işlemlerde. Bilgisayar versiyonunda da bu aparatta yapılıyor. Arkadaşlar bu da aynı kutuya siz yerleştiriyorsunuz. Biz kutuya yerleştirmiyoruz. Bunun da arkadaşlar zaten 3 tane bağlantısı var. Televizyonda RX, DX, GN'de. Bu tablet versiyonu alan arkadaşlar bu Flash Tool yazılımı 2 tane aktivasyon 5000 liraya geliyor. İşte ben sadece Philips yapacağım. Çin malı hiçbir Arçelik'te yapmayacağım, Vestel'de yapmayacağım. Sadece Philips yapacağım diyorsanız sadece Flash Tool yazılım alıyorsunuz. Ben şimdi bir tane öbür kart arkadaşlar arızalı bir tane Onvo daha var. Onu takacağım. Onu bir görün. Bir daha arıza yapalım. Kendi bitirecek arkadaşlar burada.
Arkadaşlar fiyatlar 5 gün sonra artıyor. Şu anki tablet versiyonu 20 lira arkadaşlar. 23 olacak tablet versiyonu. Bilgisayar versiyonu da 28 olacak. Kurban Bayramı'ndan önce yapılacaktı arkadaşlar. Bazı ustalar hani o tarihlerde maaş alacağını söyledi. Para alacağını söyledi arkadaşlar. Onun için bu 5 gün sonra yapılacak arkadaşlar. Geciken zam. Önceden duyurulur. Almak isteyen alır arkadaşlar. Almak istemeyen almayabilir. Bizim için sorun yok. Arkadaşlar bu cihazın da bilgisini veriyoruz. Yani bir videolarda görmüşsünüzdür. Bu cihaz başka amaçla kullanıyor arkadaşlar. Bilgisayarınızda USB 3.0 varsa ister MMC JTAG modunda arkadaşlar 13 dakikada USB 3.0 varsa 2.0 varsa 25-30 dakikada MMC okup yazıyor arkadaşlar. Ama 3.0 olursa daha iyi arkadaşlar. Yeni nesil MMC'ler 3.0, yani Sunny'nin şu andaki MMC USB 2'ye takarsan okumaz arkadaşlar. Bilgisayarınızda USB 3.0 olursa 13 dakika da MMC eskileri işte USB 2 olan LG'nin MMC'lerini yazabilirsiniz. Buna zaten gerek kalmıyor arkadaşlar. Bunun da bunu biz satmıyoruz. Bunun farklı yazılımları var bizde. Bu başka bir amaç için kullanıyor arkadaşlar. Böyle bu sadece böyle satılıyor. Bunu alıyorsunuz ayrıca. İkisi 1000 lira zaten arkadaşlar. Bunu da almak istiyorsanız MMC takabiliyorsanız 2500-3000 civarında arkadaşlar bu da. Bu başka bir amaçla kullanılıyor arkadaşlar. Bu yani MMC programlayıcı falan değil arkadaşlar. Bu normal. Yani aldıktan sonra insanlar şaşırıyor, bu başka bir amaçla kullanıldığını biliyorlar arkadaşlar. Bunun yazılımlarını da veriyoruz arkadaşlar. Bunun yazılımlarını verdiğimiz ustalar bunun bilgisini paylaşıyorsa veya duyuyorsak arkadaşlar ona teknik desteği kesiyoruz arkadaşlar. Hiçbir teknik destek yardımcı olmuyoruz. Böyle bir şey yapanlar zaten bir kişi tespit ettik arkadaşlar. Onun kullanıcı şeyini iptal ettik. Bizim verilen bilgiler arkadaşlar kimseyle paylaşılmıyor. Paylaşırsa zaten bir daha ona teknik destek vermiyoruz arkadaşlar hiçbir türlü. Bu ister karta JTAG yap arkadaşlar bu şeyi aparatı. Bu da eğitim arkadaşlar kart olduğu için.
Kargo size ait arkadaşlar. Yani kargoya biz karışmıyoruz. Bazı ustalar o kadar para veriyoruz kargoyu size ödeyin. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Herkese standart aynı. Alırsanız böyle arkadaşlar. Yani sistem zaten ucuz arkadaşlar. Ya zaten işten anlamayan insanlar pazara veriyor arkadaşlar. Bu işin kıymetini bilenler hiç pazarlıksız alıyor. Şimdi arkadaşlar bunun kabloları hazır satılıyor. Ben böyle işte soketli yaptım arkadaşlar. Sunilerin V-Box'a varan böyle var bir tane soketi hazır satılıyor bunlar. 4 tanesi arkadaşlar 1500 lira mı ne? Yenilerde USB arkadaşlar yazması var USB diye. Yenilerde bu. Böyle jacklı olan var arkadaşlar. Kalın olan Arçelik'te kullanılıyor. İnce olan Çinlerde kullanılıyor. Çin kartlarda gene. Bu da arkadaşlar şu yeni LG'lerde, Samsung televizyonlarda Arçelik'te kullanılıyor. Standart bu arkadaşlar. Şu da Çin malı kartlarda kullanılıyor. Standart hepsinde işte Çin malı kartlarda bu kullanılıyor arkadaşlar. Bir tane de piyasadan böyle VGA VGA kablo buluyorsunuz. Her kartta VGA'da yok arkadaşlar. Bu gene arızalı kart taktık arkadaşlar. Bunu da yapacağız. Bazı kartlarda arkadaşlar HDMI de var. Bak ben size örneklerini göstereceğim. Bazılarının kartta lehimli oluyor. Şimdi burada Suni var arkadaşlar bir tane. 13AT202. Bunlar da arkadaşlar sokette de var, HDMI'de de var. HDMI kablon yoksa sokete bağlayabiliyorsun. Burada yazıyor arkadaşlar HDMI var diye. İster buraya bağla, ister RXTX'e bağla. Bazı sunu kartlar da arkadaşlar VGA'da olanları var bazı. Olmasa bile şurada bir soket olan yeri var arkadaşlar. Genelde VGA yoksa arkadaşlar HDMI'dadır bu. Bilginiz olsun. Bazen HDMI VGA olsa bile bazen sokette de oluyor. Hem sokette de olabiliyor hem VGA'da da arkadaşlar. HDMI varsa kesin HDMI kapağını açmadan arkadaşlar antenin oradaki HDMI takabilirsiniz. Standarttır bu. Arkadaşlar Onvo'ların, bakın bu Onvo arkadaşlar VGA olduğu için VGA UART'ta. Bunlar da normalde HDMI'nin arkasında RXTX yerleri vardır arkadaşlar. Onvo'larda standarttır yani. Ben size söyleyeyim. Arkasında arkadaşlar RXTX girişi vardır.
Yani VGA yoksa bak. Hiç kapağını açacağım bunun yani. Bir kere Onvo'nun bakacaksın. VGA yoksa kapağını mecbur açacaksın. Arkadaşlar bana çok soru soran var böyle UART'la ilgili. Kapağını açmadan bana soruyor arkadaşlar. Yani kapağını açacaksın bir zahmet bakacaksın yani. Ben söylüyorum arkadaşlar, Onvo'larda VGA yoksa kapağını açacağım mecbur. Yani bana sormana gerek yok. Hani biz teknik destek veriyoruz da her şeyi soruyorlar arkadaşlar. Yani işi öğrendikçe zaten ustalar, işi bilen ustalar. Hani soruyor ilk zamanlar bir ay var. Sonra işi öğrendikten sonra sormuyor arkadaşlar. Ama hani işe yeni başlayan ustalar, hani bu meslekte adam yemek işi yapıyormuş, sonradan elektroniğe girmiş. Bu adamlara hani satmak istemiyorum arkadaşlar. Sıkıntı oluyor. Hani işi yapamıyorlar, beceremiyorlar. Beceremedikleri zaman çamur atanlar da bir iki tane çıktı arkadaşlar. Yani 150 kişiye falan sattık. Toplam bugüne kadar. Bir iki tane öyle sıkıntılı müşteri çıktı. Şimdi arkadaşlar böyle bir tane de Onvo var. Bu Onvo'da da arkadaşlar yine kabloyla lehimli. Bu Onvo'ları standart. Bak Onvo geldiyse VGA yoksa kesinlikle arkadadır yani. Bunu mecbur açacaksın yani. Beni hani sormanıza gerek yok arkadaşlar. Onvo'da standart bak. Ya arkadaşlar işi bilmeyen adam karta JTAG yapmayı bana soruyor yani. MMC JTAG yapacağım. Bu yani çok basit bir şey. CMD clock data sıfırı bağlayacaksın. Yapacaksın. Hani normal JTAG bağlantılarını bana soruyor. Lehim yapmayı bilmiyor adam ya. Arkadaşlar dijitallarda da standart HDMI'dadır bakın. HDMI UART yazıyor arkadaşlar burada. Bunlarda da VGA yoksa kesinlikle HDMI'dadır arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. HDMI'de USB'nin yanındaki HDMI takmanız yeterli. Arkadaşlar.